Arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. <clears throat> Bugün Magic Brawl oynayacağız. Kulüp açacağız, kutular açacağız. Savaşlar oynayacağız, hesabımızı güçlendireceğiz. Daha fazla Magic Brawl bölümü için biraz like atın. Yani gönlünüzden ne koparsa ve abone olmayı unutmayın. Hemen ismimizi yazarak başlayalım. Biraz hızlı giriş yaptık. Durun, yanlış yazdık. Şöyle yapalım arkadaşlar. Girelim ve başlayalım. Kulübü en sonda açalım arkadaşlar. İlk bir dükkana bakalım, ücretsizler var. Orada bir büyük kutu var, onu biliyorum. 2 mega kutu. Oo, güzel. Şu elmasları alalım bir. Bir de bir Brawl Pass'e bakalım arkadaşlar. Bitmesine 5 saat varmış. Ay, yenilenmesine Brawl Pass arkadaşlar. Yeni sezona geçeceğiz. Ben her gün buradaki görevleri tamamlayarak elmasları toplayacağım. Ve sizlerle birlikte Brawl Pass'te etkinleştirilebileceğiz. Yani bu çok iyi olacak bizim için. Tekrar abone olup like atmayı unutmayın. Kutuları açmaya başlayalım isterseniz. Savaş kutusundan başlayalım. 2 yazarsa karakter geliyor. Ve arkadaşlar direkt karakter geliyor. Direkt. Tıklayalım. Ne geldi lan? Rosa. Rosa ile başladık. İlk karakterimiz Rosa arkadaşlar. Devam edelim. Ne oluyor lan? Şuradaki bir büyük kutuyu açalım. Tamam olsun. Eskiden her zaman büyük kutu açardık bebeleşten. 2. Tamam. Bir iki karakter gelsin yani istiyorum. Bir iki karakter daha gelirse mutlu olurum. Ne oluyor lan? Ne? Yanlış yazdık. Yanlış yazdık diyorum. Yanlış tıkladık. 3 yaz, 2 yazdı. İkisinden de karakter çıkması lazım. Ben istiyorum. Tamam, bundan çıkıyor arkadaşlar. Ne çıkıyor? 3, 2, 1 tıkladım. Max, Max. Arkadaşlar Max geldi. Max geldi arkadaşlar. Max. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar, Max çıkardık. Bundan da bir şey çıkması için 4 yazması lazım. Lütfen çık. Çıkmadı mı? Çıkmadı arkadaşlar. Ama neyse, bir şey olmaz. Biz Max'i çıkardık. Oha. Daha yeni başladık ve Max çıktı arkadaşlar. Uy Max. Max Energy. Hemen adımızın rengini yapalım. Kırmızı olsun. Onları. Şimdilik arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar?
Maç oynayalım Max'le. En sonunda kulüp de açacağız. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. YouTube'da böyle videolarının daha çok ön plana keşfete düşmesi için neler yapılması gerek? Ben tam bilmiyorum. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Çok izlenmeyecek biliyorum ama. Ya yazın ya. Yazabildiğiniz kadar. Bu arada FIFA 15 kariyer modu falan da gelecek. Şimdi yeniden kayda başladım. En son maça girmiştik. Yeniden maça gireceğiz. Kayıt, hatta ben bir maç kazandım ama kayıt gittiği için onu göremeyeceksiniz. Ya kayıt gitmez ya. Maça girince galiba kayıt şey oluyor, gidiyor. Neden olduğunu bilmediği bir şekilde arkadaşlar. Allah'tan Max çıkartırken kayıt gitmedi. Tek hesaplaşmada tek mi oluyor acaba bilmiyorum ki. Ne alakaysa. Oyunda bir kasıyor şeydeyken. Bir savaş topu deneyelim haydi bismillah. İnşallah gitmez. Ya bir maç oynayalım arkadaşlar. Bir maç da çekebilirim. 5. Arkadaşlar Şükrü diye biri var. Hep kendi kalesine gol atıyor ve çoğunlukla o geliyor. İnşallah o gelmez. Çünkü kendi kalesine gol atıyor hep. Bakın yine geç açılıyor. Açıldı. Ha gelmedi bu sefer takımımıza. Dursun baba. O kim lan? Türk ama. Neyse. Biraz maç kazanalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oyunun kurulumu için 10 like çok fazla değil mi? Ya. Kim 10 like ister lan? Ben istiyorum. Bu arada abone olun. 0 aboneyiz ya. Fakiriz. Fakiriz ne alaka oğlum? Bakın arkadaşım nasıl kurtarıyorum. Hop baba piro. Siz yapamazsınız. Şaka yaptım, siz daha iyi yaparsınız ya. Arkadaşlar bu arada iyi mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum? Normal Brawl Stars'ta böyle değil mi? Brawl'da biraz daha değişik. Eski sürüm ile güzel sürümlerini hatırlamak amacıyla yapılmış bir oyun Brawl Stars'ın. Güzel bir oyun. Şunu alırsam atma topu, atma. At bana. O at ultini kafasına, tamam çok iyi. Ben orayı açarım. Dur açacağım. Canım yok. Atma bana. Şöyle bir açarım önümü. Hayır hayır gitmeyin. Ölmeyeceğim. Bismillah. Şansa bala yaşıyorum şu an arkadaşlar. Haydi. Lan gidin artık.
Lan. Ya yedik ya. Bir dislike atıyor ya. Bir şey diyeceğim onu veriyor. Saldır saldır. Dursun baba, senin babalığını ben. At. Hayır atma oğlum. Ya oğlum atmasan. O ikili combo. At onu. Lan sıksana lan sıksana. Baba da dislike atıyor. Gir çabuk gir. Girin arkadaşlar, gir gir. Arkadaş savaş topuna girince kayıt atmadı. Galiba tek şeyden mi oluyor? Bilmiyorum. Ya bitti maç ya. Hala bir umut var. Umut da kayboldu. Bizim yanımızdakiler devrilmez. Fatih Terim'in sözüyle yeniden maça giriyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Max'in çıkması beni çok şaşırttı. Çünkü hiçbir zaman böyle çıkmıyordu Magic Brawl'da. Ya kasma internet. Leon yem onu Leon. Leon ne yapıyorsun? Hiko Leon. Hiko baba. Shelly sıkıntı, Shelly sıkıntı. Shelly, Shelly ya. Şöyle göstereyim şöyle. Ya at hadi. Ya internet. Arkadaşlar internet çok kasıyor, yoksa ben çok baba proyum yani. Ya 69 783. Aa. Bu şey kodu değil. Oğlum bir ultim olacaktı orada var ya. Var ya. Neyse olmadı. 1,5 dakikamız var. Alalım bu maç. Max Brawl'da niye böyle geliyor rakipler? Ya da biz oynayamıyoruz. Bilmiyorum. Şimdi Frank, ne Frank ismin senin? Oğlum. Git. Git. Bakın. Bunlar alacaklar topu. Attım böyle. Hepsini aldım. Hadi be, atamadım ultiyi arkadaşlar. İnşallah boşa gitmemiştir. Gitmedi değil mi ulti? Biz de arkadaşlar. Ben de. Hemen. Atamadım ultiyi. Bir şey olmaz, gidin gidin gidin. Yemeyelim, koş. Koş lan Hiko, niye ölüyorsun?
Neyse tamam. Şöyle bir müdahale etsem. Hayır hayır hayır. Ya hayır ya. Arkadaşlar biz mi nubuz? Yoksa çok mu iyiler? Kayıttayken oynayamıyorum heyecanla. Neyse. Ne geldi? Savaş 3 yazınca karakter geliyor galiba. Bu oyunda böyle arkadaşlar. Bir saniye bir şeye bakayım. Tamam. Bir iki maç daha atarız. Çıkarız arkadaşlar. Bu arada daha fazla Magic Brawl bölümü için like'lar. Like like like. Like. Like atmak ücretsiz. Niye atmıyorsunuz ya? Ayıp değil mi? Hayır hayır. Daryl da çok sıkıntı lan. İnternet ondan daha sıkıntı. Hadi gel benim üstüme, ben sana orada bir bulut. Niye 12 kişi gelmiş lan, 69 kişi. Ha bu doğrumuş. Merhaba. Dur sen ulti kasacağım. Açacağım önünü. Ya oğlum ya internet. Ya vuramadım. Çabuk 69 183 gol atmasın. Dondur onu. Ya bir şey diyeceğim olmuyor. Alın alın. Alın. Lan nasıl yedik? Benim eşekliğim. Benim yüzümden 69 783. Dalın. Koş. Koş. At onu. Lütfen at. Adamsın ya. Ya sen adamsın be. Hoş kol. Arkadaş internet kalmasa daha iyi olacak da. Bayağı kasıyor yani. Şöyle atalım ultiyi. Şöyle vurdum. Olmadı. Arkadaşlar. Girin girin alın onu. Nita'yı açalım bari. Tamam. Basma internet. At ultini. Alırız. Koş. Koştum gidiyorum. Koştum gidiyorum. Gidiyorum. Gelme lan. 69 lan. Hepsini. Şöyle bir ulti. At onu. At lan. At onu lütfen. Gol. Kazandık. Sonunda. Adamsın Bas. Yıldız oyuncu benim. Proluk. Oo, Bandita Şeli beleş. Severiz. Bandita Şeli olsun. Güzel ya. Nita ve savaş kutusu geldi galiba. Tek Nita gelmedi. Şunu da seçelim. 30 elmas.
Hayır lan. Nita gelmiş. Ben savaş kutusu da geldi sanıyorum. Ve Nita karakterini de alıyoruz arkadaşlar. Nita'mız geldi. İlk savaşçımız. Yavaş yavaş arttıracağız. Kaç dakika oldu? 9. Oo, çok fazla oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sesim gitti, pardon. Daha fazla Magic Brawl için tekrardan like atmayı unutmayın ve bay bay, sizi çok seviyorum. Öptüm, bay bay.